Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeni Hasan. Bu videoda sizlere biraz kendimden bahsedeceğim. Çok hızlı bir girişti. Hadi çok hızlı bir şekilde devam edelim. Öncelikle arkadaşlar benim böyle ahım şahım bir hayatım yok. Aynı sizin gibi sıradan bir insanım. Yani süper güçlerim de yok. Öncelikle Antalyalıyım ben arkadaşlar ve YouTube'la uzun zamandır ilgileniyorum. Uzun zamandır internetin içindeyim. Aynı zamanda fotoğraf çekiyorum. Aynı zamanda logo tasarımları, ambalaj tasarımları yapıyorum. Aynı zamanda internet siteleri yapıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kamera sistemleri kuruyorum, bilgisayarları tamir ediyorum ve yazılım üzerine birkaç çalışmam var böyle küçük çaplı. Başka da böyle çok bildiğim bir şey yok. İşte YouTube'a da böyle atıldım. Sosyal medyada pazarlama adına insanlara hizmet veriyorum. Dijital pazarlama adına. Ve böyle birkaç bir şey arkadaşlar. Şimdi siz benim hayatta çok başarılı olduğumu düşünebilirsiniz. Ancak öyle değil arkadaşlar. Bir gün oturuyordum, benim canım çok sıkıldı. Böyle bir düşündüm, acaba dedim benim canım niye sıkılıyor dedim. Ve sonra şunu fark ettim. İnsanların yapabileceği bir kapasite var. Yani kendi kapasiteleri var. Hayallerini gerçekleştirebileceği ve performans kapasitesi diyeyim artık size. İnsanların şu kadar kapasitesi var diyelim. Ancak ben oturuyordum o zaman da kapasitemin bu kadarını kullanıyorum. Aradaki zaman da benim canımı sıkıyor. Yani bu aradaki zaman ne kadar çok olursa canınız o kadar çok sıkkın olur. Ben bunu fark ettim. Sürekli bir şeylerle ilgilenmeniz lazım. Sürekli bir şeylerle meşgul olmanız lazım arkadaşlar. Ben de bunu yaptım. İşte dediğim gibi Antalya'daydım. İşte lisede başladım ilk YouTube'a. O zamanlar YouTube'da para kazanılmıyordu. Hala kazanılmıyor çünkü bin abone olmadım ve dört bin saati geçemedim. Ancak size bir eğitim hazırladım arkadaşlar. Tam iki bin on üçten beri YouTube'dayım ben ve daha öncesinden de bazı araştırmalarım oldu. Ancak o zamanlar partner şirketler yoktu, para kazanılmıyordu vesaire vesaire. Sizlere tam doksan altı eğitimden oluşan bir eğitim seti hazırladım ve onlar da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan altı tane eğitim var bu videoda. Bu arada en az doksan altı tane eğitim var. Ben bu eğitim serisini daha önceden hazırlamıştım. Ama bir türlü çekmeye fırsatım olmamıştı arkadaşlar. YouTube Studio ile birlikte, YouTube'a yeni gelen özelliklerle birlikte ben bu listemi düzenledim ve sizlere tam doksan altı eğitimlik YouTube para kazanma eğitimini derledim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Umarım hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. Umarım yapmak istediğiniz yere, çıkmak istediğiniz basamağa çok kolay bir şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. Umarım benim de çorbanızda bir tuzum olur ve ömrünüzün sonuna kadar beni unutmazsınız.
Ne bileyim yani güzel olurdu aslında, değil mi? <laughs> Yani hayatıma kısaca hasan çağlar nokta com nokta tr'den hakkımda bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece sizlere bunları söylemek istedim. Artık ne diyelim, YouTube para kazanma eğitim serimizde görüşmek üzere diyelim. Lütfen arkadaşlar bakın, abone olun kanalıma ama abone olduktan sonra lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açmazsanız benim en son çektiğim videolar sizlere gelmez. Ve her geçen zaman, her geçen saniye, her geçen dakika sizin için bir eksidir arkadaşlar. Ne kadar erken başlarsanız o kadar erken yol alırsınız. Atalarımız boş yere dememiş. Erken kalkan yol alır diye arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz şimdi? Kanalımıza abone oluyoruz, videomuzu beğeniyoruz ve sormak istediğiniz şeyler arkadaşlar lütfen çekinmeyin. Lütfen çekinmeyin. Sormak istediğiniz her türlü şeyi YouTube kanalımın altında tartışma bölümü var. E, telefonlardan giriyorsanız hemen böyle yana kaydırın. Bilgisayardan giriyorsanız da hemen orada tartışmalar var. Tartışmalara yazın arkadaşlar. Eğer oraya yazmak istemiyorsanız da videoların alt kısmında yorumlar var. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Gmail hesabı açamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Telefon kullanmayı bilmiyor olabilirsiniz. Video çekmeyi bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gayet normal şey. Yani herkes zaten doğduğu zaman bir şeyi öğrenmiyor. Klavyeyle doğmadım arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle yani. Yani lütfen bir şeyleri sorun. Çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü bugün sormadığınız her şeyi yarın siz internette araştırmak zorunda kalacaksınız ve internet artık kocaman bir çöplük olmuş. Yani aradığınız şeyi bulamıyorsunuz. Bulsanız bile yanlış buluyorsunuz arkadaşlar. Bu benim gerçekten çok başıma geldi. O yüzden lütfen yorum kısımlarına yazın arkadaşlar. Mümkün olan en kısa sürede, müsait olduğum sürece ben sizin yorumlarınıza bakmaya çalışıyorum. Zaten online okul eski kanalda da bir sürü yorum var. Onlara da ben yorum yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Yani bu iyi olur, kötü olur. Yani videoyu beğenmeyebilirsiniz. Videoyu beğenmeseniz bile arkadaşlar yorum kısmına yazın ki ben bu videoyu şu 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 yüzden beğenmedim diye. Ben de bir sonraki videoyu o kriterleri göz önüne alarak çekeyim arkadaşlar. Sizin için en iyi videoyu çekmek için elimden geldiğince uğraşıyorum ve emek sarf ediyorum arkadaşlar. Lütfen benim için bunları yaparsanız çok sevinirim. Ben de sizin için doksan altı eğitimlik YouTube eğitim serisini hazırlıyorum. Ve bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde buna erişebileceksiniz. Şimdi ben kaçıyorum arkadaşlar. Siz abone ol, beğen, biliyorsunuz. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hoşça kalın.